Ülkemizin yaşadığı sıkıntıların yanı sıra seçim yaklaştıkça siyasi partilere, siyasi parti binalarına, siyasi parti mensuplarına, siyasi partilerin afişlerine, araçlarına yapılan saldırılar da maalesef artmış durumdadır. En son hafta sonu Van ilinde, il merkezinde bir siyasi partinin çalışmalarından gelen tesettürlü bayanlara ellerinde siyasi partinin bayrakları olduğu gerekçesiyle bir başka parti mensubu olduğu iddia edilen kişilerce bir saldırının yapılmış olması asla kabul edilemez. Asla bir hukukla, bir vicdanla, bir demokrasiyle, bir insan hakları özgürlüğüyle bağdaştırılamaz. Biz bu nedenle Eğitim Bir Sen olarak bu vahim, elim hadiseyi ki bölgemizde bayana yönelik saldırı bilmediğimiz, tanımadığımız, kabullenmediğimiz bir saldırı. Çünkü yüzyıllardır Doğu toplumlarında kadın değerlidir, kadın kutsaldır ve kadına bir erkeğin elinin kalkması asla ve asla kabul edilemez. Bu nedenle biz Eğitim Bir Sen Batman Şubesi olarak bu hadiseye sebebiyet veren, bu fitne ateşini yakmaya çalışan zihniyeti kınıyoruz ve mensubu olduğu iddia edilen siyasi partiyi de kendi yandaşlarını, kendi gönüldaşlarını, üyelerini, mensuplarını kontrol etmeye, denetlemeye ki Türkiye'nin yaşadığı süreç gerçekten provokatif eylemlere ve provokasyonlara açık bir süreç geçiriyoruz maalesef. Bu nedenle bütün siyasi partilerin kendi mensuplarına, gönüldaşlarına, üyelerine çok ciddi anlamda telkinde bulunması lazım, kontrol altında tutması lazım ve bu tür vahim hadiselere, çirkin saldırılara sebebiyet veren kendi mensuplarını, kendi üyelerini, gönüldaşlarını bir şekilde izole etmesi lazım, dışlaması lazım veya bunu kamuoyuna deklare etmesi lazım. Unutulmamalıdır ki bugün Batı illerinde mazlum rolünde olanların, mazlum boyutunda olanların Doğu illerinde mazlumiyete sebebiyet vermesi gerçekten bir çelişkidir, bir yaman çelişkidir. Çünkü ne ekersen onu biçersin misali. Bugün Türkiye'nin bütün bölgelerinde gerçekten siyasi partiler anlamında ülkenin de yaşadığı gündemle beraber bir gerginlik var. Siyasi liderlere, aktörlere, partilere düşen şey bu gerginliği artırmak, bu gerginlikten medet ummak, bu gerginliği ranta dönüştürmek değil, bu gerginliği yatıştırmaktır. Ki gerçekten bugün Batman'a baktığımız zaman ve muhtemelen diğer illerimiz de bu şekildedir. Bugün bütün partilerin renkleriyle, afişleriyle Bezenmiş olması, rengarenk donatılmış olması bana göre, bana şahsen heyecan veren, coşku veren bir görüntü. Umuyoruz ve diliyoruz ki bu renk cümbüşünde, bu renk zenginliğinde herkes kendisini rahatlıkla ifade eder ve herkes ötekini olduğu gibi kabul eder. Ötekileştirmek ve ötekine zarar vermek, ötekini yok saymak, ötekine mahalle baskısı kurmak kabullenemez bir olaydır ve biz sivil toplum kuruluşlarının karşı çıkması gereken bir husustur. Bu vesileyle Van'daki olaya sebebiyet verenleri, diğer taraftan Ege'deki olaylara sebebiyet veren zihniyetleri de şahısları da kınıyoruz ve siyasi partilere sağduyu çağrısında bulunuyoruz.